Attığın ilaçları tanıt bari.
İlacı değil mi? İlacı ne? Bu çil ilacı. Bayer'in var. Farklı firmaların var. Bunu az önce attı. Bu da şeye gerek yok o çil ilacına.
Reklam yapalım da.
O Hektaş'ın. Hektaş'ın. Bu da kabuklu bit için. Kabuklu bit dediğimiz, bilen var mı bilmeyen var mı? Kezbi ilacıyla, kezbi ile hemen hemen aynıdır. Şire verir. Onun için atıyoruz. Onun karışımını yapıyoruz. Tabi maskesiz çalışmayın. Maske bu işte şarttır. Öncelik maske, eldiven. Bu da kabuklu bit. Kabuklu bit ağacın en büyük zararıdır. Ağacı zamanla kurutur. Genci yaşlısını dinlemez. Kanser gibidir. Bir bulaştı mı bütün ağaçlara bulaşıyor. Bende çıktığı zaman ben sepmesem komşuma bile sepiyor. Komşu sepmese benim ağaçlara sepiyor. O yüzden herkes bu ilacı atmak zorunda. Ben attım, sen attın diye bir şey yok. Yoksa kabuklu bitle mücadele edemezsiniz. İstersen durdur. Sonra bitiyor.